Hepsi geçer, tamam mı? Yardım alır toparlarsın. Ya biraz fazla sarsıldın aşk yüzünden. Abuk subuk şeyler de yaptın ama geçecek, tamam mı?
Herkesi kaybettim Can. Hayatta benim için üzülecek, bana yardım etmek isteyecek kimsem kalmadı.
Ya olur mu öyle şey? Ben, ben varım. Biz hala aileyiz.
Kendime bir şey yapacağım diye korkuyorsun. O yüzden iyi davranıyorsun bana.
Ya seni önemsemesem kendine ne yaptın niye umurumda olsun? Deli.
Can ben çok yalnızım.
Olur mu canım? Herkes burada. Sen şimdi uyu hadi. Uyu, sabah her şey çok daha güzel olacak, tamam mı? Atlatırız hep beraber. Ben buradayım. Bir yere gittiğimde yok.
Canım, iyisin değil mi?
Yenge, hazırsanız çıkalım. Ezan okumak üzere.
Tamam Ali, çıkalım.
Sen Şadiye'yi al çık, biz Narin'le bir şeyler konuşacağız.
Tamam abi.
Yetişiriz size. Irmak bebeği düşürmüş. Can da onu hastaneye kaldırmış dün gece apar topar. Yani da Deniz bana küs bu Kıbrıs meselesinden dolayı.
Haksız da sayılmaz değil mi?
Fırat nerede?
Gitti.
Nereye?
Bilmiyorum. Sormadım, o da söylemedi.
Ha, kavga ettiniz gene yani. Ya Narin gözünü seveyim işte. Kız kendi ağzıyla söyledi ya. Aralarında bir şey olmamış. Bitti kapandı mevzu ya.
Fırat İsviçre'de Irmak'a söz vermedi mi hamile olduğu dönemde yanında olacağım diye? Eli eline değse ne olur, değmese ne olur? Ha? Bebek olsa ne olur, olmasa ne olur? Bu oldu işte.
Ya aman mecburen verdi yani. Sen ne biliyorsun Narin ya? Şu Irmak'ın yaptığına bak ya. Bütün ortalığı karıştırdı ya. Yani tamam hikayeyi bıraktı. Senin huzurunu bozdu ya işte. Tamam işte amacına ulaştı.
Zafer'in cenazesine geç kalıyoruz Sermet, hadi.
Ben onun boynunu zamanında kıracaktım ama. Neyse başka bir sefere inşallah.
Alacağım.
Sağ ol. Can, gerçekten sen harika bir adamsın.
Yok canım, kim olsa aynı şey yapardı.
Yok, kimse yapmazdı. Gece sana geldi öyle mi?
Valla geldi de hiçbir şey anlamadım. İşte esti gürledi Sermet hakkında, sonra yere düştü. Ne yaptı bu Sermet, abuk bir şey mi yaptı acaba, kız anlatsana.
İnan bana, onun adını bile duymak istemiyorum Can.
Ya Deniz Irmak diyor ki ben eve gitmem. Otele giderim, yurt dışına giderim falan, böyle abuk subuk konuşuyor. Diyorum ki gelsin birkaç gün bende kalsın. Ha? Hem yalnız kalmamış olur.
Sağ ol.
Şadiye, hadi yavrucuğum kalk bir iki lokma bir şeyler ye.
Aç değilim.
Ama olmaz böyle. Bir şeyler yemen, toparlanman gerek. Hadi ne olursun. Bak Sermet de seni görmeye geldi. Bari en azından bir kahve iç bizimle hadi.
Kalkmıyor mu gene?
Yok. Dün geceden beri iki lokmayı zor tıktım ağzına. Yataktan bile çıkartamadım.
Fırat'tan bir haber var mı?
Yok.
Merak etme Narin, bulacağız. O da şimdi zor günler geçiriyor yani bu olayı sindirmesi kolay değil. Yakında çıkar ortaya.
Çıksa gelse dönse ne olacak Sermet? Sence bu saatten sonra toparlayabilir miyiz artık bu ilişkiyi?
Bazı şeyleri biraz zamana bırakmak lazım Narin.
Deniz Hanım'la hiç konuştun mu? Hani ne yapıyor, ne ediyor? O iyi mi acaba?
Yok, bilmiyorum, arayamadım Deniz'i. Hem arasam ne diyeceğim ki Deniz'e? O da benim gibi deli kardeşiyle uğraşıyordur işte bin türlü bela.
Arkadaş bir tane sarı çıyan çarşıyı pazarı nasıl karıştırdı ya? Hepimiz tıfaya geldik. Bana müsaade Narin. Biraz işlerim var, görüşürüz sonra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.